Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomda 8 milyon, yani şu anki parayla yaklaşık 8 milyon TL kaybettiğim part 2 videomu çekmek üzereyim. İlk önce kanala abone olursanız ve yorum ve beğeni atarsanız da kanal biraz öne çıksın diye memnun kalırım. Yani rica etsem. Şimdi arkadaşlar 8 milyon TL nasıl kaybettim? Şöyle söyleyeyim size, hani herkesin kendine göre bir bütçesi var tabii ki de. Bana göre 8 milyon olan para yani kaybetmişim. Sizin belki 100.000 TL'niz hani değeri eşdeğerdir yani, öyle söyleyeyim. Çünkü herkesin bütçesi farklı. Hani ben o zaman imkan vardı da kaybettim. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar, 8 milyon TL olarak ne kaybettim? Şimdi benim bir tane 2015 model Scirocco'm vardı. Onu ben pandemi döneminde sattım. Tabii ki de kumar bağımlısıydım. 2 yıl işte. Hatta 2 yıldır 1,5 sene falan o zaman kumar bağımlısıydım. Benim anlattığım sene o pandemiden önceki sene. İşte ondan sonra arabayı sattım. Ben bunu arabayı Sivas'a götürdüm. Sivas'ta sattım işte arabayı. Belki Sivas'ta olan arkadaşlar SS plaka. Selçuk Saraç diye o plakada hala aynıdır, 55 SS diye. Beyaz bir tane. Belki Sivas'ta olanlar görür yani arabayı. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ben arabayı götürdüm. Arabayı orada sattım. O zaman parasıyla işte 200 küsür lira. Arabayı verdim tabii ki de ben o gün işte bilet aldım. Samsun'a geri dönmek için bilet aldım. Otele yerleştim. Bilet akşam da otobüs işte. Dedim ki ya ben bu paranın hani bir kısmını borca verecektim. Bir kısmı cebimde duracaktı. Bir kısmını da hani altına altına yatırırım diye zaten çoğunu değerlenir diye düşündüm. Ondan sonra da tabii ki de parayı şimdi 10.000 lira attım ben bahis sitesine. Tabii ki 10.000 lira 10 dakikada gitti hemen. Şimdi para da var ya hesapta. Şey gibi atıyoruz 5.000, 2.000, 3.000 lira basıyoruz. Tabii ki o zaman rulet oynuyorum. İşte aradan bir saat geçti derken bir saat sonra ben bir baktım paranın <laughs> %50'si gitmiş cebimden yani. Yani bir anda 100.000 lira parayı yedim. Ondan sonra daha çok hırslandım. Samsun'a geldim falan filan. Tabii ki ben yine 10.000 10.000 atıyorum parayı. En son işte 30.000 lira falan kaldı. Sinirlendim, bir 10.000 lira daha attım. O parayı da o zaman 180.000 liraya çıkarttım.
Yani yine aynı paranın eşlerine geldi hemen hemen işte. Ondan sonra tabii ki siteden bir 30 bin lira falan çektim. Ondan sonra yani bu da günlük limit 10 bin liraydı. O zaman hani 10 bin lira çok güzel bir paraydı. Günlük limiti çekme limitim 10 bin liraydı. 24 saatte tabii ki de. Bunlar tabii ki de baktı ben sürekli bir 10 bin 10 bin çekiyorum. Tak hesabım erişime kapandı. Ondan sonra tabii siteden hani müşteri hizmetleriyle görüştüm falan filan, dedim ne oldu bizim para? İşte kural dışı oynamışsınız ya arkadaşım. Kural dışı nasıl oynayabilirim? Bu oyun belli değil mi? Ben şimdi kırmızıya basmışım, atıyorum sayılara basmışım. Yani bunun kuralı mı olur? Yani böyle bir mantıksız bir şey mi var arkadaş ya? Ben hani o zaman çok çıldırıyordum, böyle kafayı yoluyordum. Tabii ki de işte parayı alamadık. Ondan sonra bir 10 bin lira daha attılar. Sanki köpeğe kemik atıyorlar orospu çocukları. Hani paranızla, yani benim paramla bana şey yapıyorlar yani, öyle düşünün. Yani ne durumda olduğumuzu düşünün kendinizi. Ondan sonra tabii ki de işte ben onun hırsına, o zaman ailem de bilmiyordu benim kumar oynadığımı. Ondan sonra tabii bunlar anladı hani arabanın parası yok. Hani ne oluyor, borç batağında bu ne ayak diye sağa sola tabii arkadaşlarımdan öğrenmeye çalışıyorlar. En son biri patlatıyor olayı. Sonra tabii en son beni karşılarına alıp konuşuyorlar. Diyorlar ki ya tamam araba gitmiş olabilir. Hani hata yapmış olabilirsin. Tamam hani borcun varsa kapatalım. Bundan sonra hayatına devam et. Önemli değil, bir daha kazanırsın, bir daha alırız falan filan işte. İyiyimser konuşuyorlardı tabii, Allah razı olsun. Tabii ondan sonra ben aile öğrendikten sonra daha bir böyle açıldım. Ha nasıl öğrendiler. Arkamda da duruyorlar kafasıyla gittim. Keşke gitmez olaydım. Hani ondan önce korkuyordum hani evdekiler duyunca ne olacak, sıkıntı olacak, problem olacak diye. Tabii aile duyduktan sonra ben iyice zıvanadan çıkmaya başladım. Ondan sonra borçlarımı kapattılar ettiler. Ben bir daha borç yapmaya başladım. Bu sefer evi verdim. O zamanın parası işte 800 bin lira falan. Tabii bu benim ekstradan evimdi yani. O parayı verdim, ondan sonra onu da kumarda yedik. Orada da tabii ki de çok para kazandık. Birçok siteye girdik çıktık. Para alamadık yine. Böyle yüklü miktarlarda kaybettiğim zaman çekemedim tabii ki de. Sonra Nesine'ye falan daldım. Orada da çok para batırdım. Öyle derken o para da bitti. Ondan sonra tabii işler biraz daha çığırından çıkmaya başladı. Hani evdekiler yani nereye kadar, ne yapıyorsun, ne olacak bunun sonu derken ev düzenini, huzurunu da bozdum ondan sonra. Amatem'de yattım bir ay filan.
Kumara bırakmak için işte denedim ettim, bırakacağım dedim, söz verdim. Oradan çıktıktan sonra tabii ki de yine devam etmeye başladım. Sonra sağdan soldan psikoloğa gitmeye başladım. Hani özel psikologlara gitmeye başladım. Onlar da fayda etmedi. İşte biz yine bir şeyler araştırmaya çalıştık. İl dışından hani nerede amatem, hani etkili olabilecek amatemleri araştırmaya başladık. Tabii parasal özel yerler vardı. Özel yerler vardı. Oralarla görüştük ettik. Tabii bana kimse bunun garantisini veremedi. Ben o zaman işte bir araba parası verecektim gireceğim yere. Bana bir garanti veremedikleri için şans tamamen. Bana diyor ki işte kendin diyor bırakman lazım. Kendin istemen lazım. O zaman ben sana niye para veriyorum mantıken? Doğru mu? Onlar sadece yardımcı olmak amaçlı yani. Saçma sapan şeylerdi. Tabii ki de ondan sonra tabii evde altınları falan bozdurdum. Bu süreçte tabii ki de sürekli ama ben böyle nasıl biliyor musunuz? Telefondan kafamı kaldırmıyorum. Hani öyle artık oynuyorum yani deli gibi çığırından çıkmışım. Hani deli dana gibiyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sürekli borç, telefonu al, şeyi yap, cart curt derken bir baktım hani hiçbir şeyim kalmadı artık. Evdekiler dedi ki artık yeter yani. Bir noktaya kadar tamam. Bu noktadan sonra artık bizi de borç batağına sokmaya çalışıyorsun. Çünkü hani benim ailem de benim gibi kimseden borç para istemezdi. Onları da artık hani insanlardan borç ister hale getirdik. Yani sürekli sürekli bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil. Ondan sonra işte tabii evde tartışmalar, evden çıkıp gitmeler, farklı şeylere yönelmeler, farklı şeyler yapmalar derken yani bugün hesaplıyorum 8 milyon TL yani yaklaşık. Çünkü sadece ev araba değil yani çektiğim 500-600 milyar kredi, 50-60 tane telefon hani sadece bir yerden almak. Hani bunları hepsi üst üste koydum, müthiş bir para yapıyor. Şimdi hani ne yapıyorsun derseniz ben herkesten uzak, ailemle görüşmüyorum. Kendi tek başıma işte şu an çalışıyorum, bir mücadele veriyorum. Bundan sonrası nasıl olur, nasıl şekillenir yani onu da bilmiyorum aslında. Yani tabii ki de ilk önce kumarı bırakmak çok önemli, maddeye bırakmak çok önemli. Yani bunu ne kadar sürdürebilirim, nasıl yapabilirim onu da bilmiyorum gerçekten. Bazen tetikliyor, bazen şu an belki para yok diye kendimi aslında bir şeylere vermiyorum. Öyle söyleyeyim. Veya yapamıyorum diyeyim size. Çünkü icralar patlamış. İcra bir yandan kesiliyor maaştan. Bir yandan tabii geçinmek için bir şeyler alman lazım. Sigara kullanıyorsun. Yani tamamen artık böyle kendim şeyim, kapalı kutuyum. Bilmiyorum hani bundan sonrası tabii ki de en önemlisi bırakmak. Yani bunun başka yolu yok.
Evet arkadaşlar, bu videoda da böyle olsun. Aslında daha detaylı şeyler de var tabii ki de bunlar şimdi ben part 1'i çektim. Part 2, part 3 bu seri olarak gitmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.